Merhaba sevgili Kızılcahamam T V izleyenleri. Bir Hedef Sıfır Atık programıyla daha karşınızdayız. Bugün her zaman olduğu gibi biliyorsunuz atıklarımızın yönetim bir, bir planı var. Yönetildiği bir tesis var, yönetildiği bir yer var. Şu anda Kızılcahamam Belediyesi birinci sınıf atık getirme merkezindeyiz. Burası. Tesisimizde bir tane mühendis arkadaşımız var. Mühendis arkadaşımız da buranın işleyişi hakkında atık getirmenin nasıl bir yol çizileceğini, nasıl bir yol çizildiğini arkadaşımızdan alacağız. Bu atık yönetiminin nasıl işlediğini, vatandaşlarımız atıklarını buraya getirdiklerinde ne tür bir işlemle karşılaşıyorlar, onları da alacağız. Evet, merhaba İsa.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz tesisimize.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, tesisimiz birinci sınıf atık getirme merkezi.
Teşekkür ederiz.
Ee, sıfır atık yönetmeliği kapsamında belediyelerin, mahalli idarelerin yapması gereken tesislerden birisi. Bu tesisimizin içerisine karışık ambalaj atıkları e, türlerine göre ayrıştırılma işlemi yapılmakta. Ayrıyetten de vatandaşlarımızdan, iş yerlerinden, evlerinden getirmiş oldukları karışık ambalaj atıklarını burada depolama ve geri kazanıma gönderme işlemleri yapılmaktadır. Tesisimizden bahsedeceğiz, işlemlerden bahsedeceğiz sizlere. İş, ilk başta tesisimize isterseniz şöyle geçelim. <clears throat> Tesisimizin ilk baştaki kısmı kantar kısmı.
Evet.
Burada e, atıklarımızı e, ilçe içerisinde toplamış olduğumuz yedi artı bir karışık ambalaj atıkları toplama aracımızla beraber topladığımız karışık ambalaj atıklarını burada tartma işlemi yapıyoruz. E, sol tarafta gördüğümüz güvenlik odasında da bunları veri kayıt sistemi yapıp aylık raporluyoruz.
Evet.
E, ayrıca vatandaşlarımızdan, e, iş yerlerinden atıklar geliyor. Bunlar da yine aynı şekilde el kantarıyla ve seyyar kantarla tartma işlemi yapıyoruz ve atığın türüne göre, miktarına göre de evet, tabii, evet, evet, estağfurullah.
Orada bir nokta koyabilir miyiz? Ee, orada bir nokta koyalım. Ee, devam edeceğiz. Kusura bakma, lafını kesiyorum. Ee, şimdi e, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın iki bin on yedi yılında çıkarmış olduğu bir yönetmelik var.
Evet.
Sıfır atık yasası hakkında bir yönetmelik var. Bu iki bin on dokuz yılında revizeye girdi.
Evet.
E, bu süreçleri takip ettik hep birlikte.
Evet.
Bunları da biliyoruz. E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bütün il ve ilçelerde uygulamaya geçirmesini planladığı birinci sınıf atık getirme merkezlerinin iki bin yirmi üç yılına kadar tamamen iki yüz elli binin üstündeki iller veya ilçelerde, nüfuslu ilçelerde iki bin yirmi birin sonuna kadar geçirmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
elli binin altındaki ilçelerde de nüfusu, e, iki bin yirmi üçün sonuna kadar geçirmesi gerektiğini, e, yönetmelikte izah ediyor zaten.
Evet.
E, bu yönetmelik kapsamında birinci sınıfın, e, birinci sınıf atık getirme merkezimizin kullanımıyla ilgili vatandaşları ilgilendiren bölümünü biz anlatalım.
Tabii.
Vatandaşlarımızı, e, neden birinci sınıf atık getirme merkezlerine çağıracağız? Neden birinci sınıf atık getirme merkezlerine getirip atıklarını atacaklar?
Evet. Evet.
Onun yönetimiyle ilgili bir, e, sizden bilgi alalım.
Tabii. Tabii. Şimdi, e, şöyle bahsedelim o zaman. Birinci sınıf atık getirme merkezi birkaç bölümden oluşuyor. Bu bölümlerden en önemli olan, yani birinci sınıf atık getirme merkezinin, e, genel anlamıyla vatandaşları ilgilendiren kısmı atık bölmeleri. Bu atık bölmelerin içerisinde evlerden, iş yerlerinden, e, faaliyet gösterilmiş olan bütün yerlerden, e, oluşabilecek atık türlerinin olması. En önemli kısmı birinci sınıf atık getirme merkezinin bu. Şu anda yönetmelik gereği on üç tane atık grubunun muhakkak olması gerekiyor. Şimdi bu birinci sınıf atık getirme merkezinin atık gruplarından biraz bahsedelim.
Evet.
Ee, öncelik olan Kızılcahamam ilçesinde de en çok çıkan atık türlerinden biri olan kağıt ve karton ambalajlar var. Bunlar işte evlerden, iş yerlerinden kaynaklı kağıt atıkları, karton atıkları ve kompozit dediğimiz süt kutuları, meyve kutuları, bunlar Kızılcahamam ilçesinde bol miktarda olan atık gruplarıdır.
Evet.
Onun dışında birinci bölmemizi bu şekilde söyledikten sonra ikinci bölümümüzü geçelim. İkinci bölmemizde plastikler ve plastik ambalajlar. Bunlar, e, pet şişeler, naylonlar, işte siyah sepetler, e, sert dediğimiz, e, polietilen, e, plastikler, e, ambalajlar, bunların hepsi plastik türlerine giriyor. Bu da tabii Kızılcahamam'ın ilçesi içerisinde bayağı bir çıkmakta.
Evet.
E, onun dışında hemen, e, cam ambalajlar ve camlar var. Bunlar da bildiğiniz üzere, e, şişeler, şişe camlar, onun dışındaki normal, e, camlarımız var. E, evlerde, iş yerlerinde kullandığımız cam bardaklar falan. Bunlar da cam atıkları olarak geçiyor. Onun hemen bir yanında da, e, metalik ambalajlarımız var. Metalik ambalajlarda alüminyumlar, metaller, işte hurdalar, bunlar da tabii, e, ilçe içerisinden bayağı bir, e, çıkıyor. Yani Atık grupları bu şekilde gidiyor. Onun dışında tekrar yine aynı şekilde ahşap ambalajlar var. İşte kasalarımız normal, e, ambalaj olarak satılan, e, ahşaplarımız var. Bu şekilde ahşap ambalajları çıkıyor. Onun bir yanında yine kurşunlu piller dediğimiz, tekrardan dolumu yapılmayan, içerisinde ağır metallerin bulunduğu, e, pillerimiz mevcut. Onun bir yanında da işte Kızılcahamam ilçesinde biraz, e, köylerimiz fazla olduğu için, yüz dokuz mahalle olduğu için, e, hacimli atıklarımız çıkabiliyor. Koltuk, kanepe, yatak gibi.
Evet.
Bunların işte araçlara alınması biraz sıkıntı oluyor. Yani vatandaşlarımız buraya getirip buradaki bölmelere atabiliyorlar. Biz de bunları geri kazanıma gönderiyoruz.
Onu da duyuralım.
Tabii.
Vatandaşlara seslenelim.
Evet.
Yani öyle tür atıklarını sağa sola bırakmaktan ziyade mesela biz de görüyoruz zaman zaman cadde içerisinde e, caddeler üzerinde bırakmış.
Hı. Evet. Evet. Evet.
Adam yatak bırakmış, kanepe bırakmış.
Evet.
Bunu bırakana kadar, orada çirkin bir görüntü yapana kadar buraya atık merkezine gelse kabul ediyorsunuz.
Evet. Tabii tabii biz atık Aynen.
Yani buraya geldiğinde hemen hacimli atıklar bölümünü gezdik.
Aynen.
Teşekkür ederiz, bizi gezdirdin. Ben de burada e, atık bölümlerini saydığım kadarıyla on üç bölme.
Evet.
on üç bölme.
Ama şunu hemen lafınızı kestim, kusura bakmayın. on üç bölme belediyenin yapmakla yükümlü olduğu bölmeler ama biz, e, örnek olduğumuz için, sıfır atık ilçesi olduğumuz için bu on üç bölmeyi on dört bölmeye çıkardık. Bu on dördüncü bölme belediyelerin inisiyatifine kalmış. Yapa-, yapmak isterlerse yaparlar, yapmak istemezlerse yapmazlar.
Evet.
Yani orada herhangi bir bağlayıcı bir unsur yok ama biz örnek olduğumuz için, başka belediyelerde örnek olacağımız için bu bölmeleri önde on dörde çıkardık ve on dördüncüsü evlerden kaynaklı tehlikeli atıklar, işte reçineler, e, boya ve mürekkepler, kartuş ve tonerler gibi bölümünde aynı şekilde bölümümüze eklettik.
Evet, e, bilgilerin için çok teşekkür ederiz.
Evet.
E, e, bir tane de yağ, bitkisel yağ kaldı herhalde.
Aynen. Ben, e, böl-, bölmeleri tekrar, e, kaldığım yerden devam edeyim isterseniz.
Onu da bir izah edelim. Evet.
Şimdi, e, bir de floresan lambalar var. E, atık gruplarını biz ikiye ayırıyoruz. Tehlikeli ve tehlikesiz olmak üzere. Şimdi bu, bu zamana kadar bahsetmiş olduğum pil dışındaki atıklar, e, tehlikesiz atıklardı. Bunların geri kazanımları oluyor. Tehlikeli atıkların da bertaraf, e, sistemleri oluyor. Floresan lambaları da içerisinde civa biriktirebilecek floresan lambaları da yine aynı şekilde tesisimize kabul ediyoruz. Ve onların da yine aynı şekilde bertarafını yapıyoruz. Vatandaşlar getirebiliyorlar. Onun hemen yanında elektrikli ve elektronik yap-, e, atıklar var. Bunlar da ıskartaya çıkmış, elektrikli, içerisinde tehlikeli madde içermeyen, e, içerisinde bakır, e, devre gibi olabilecek elektrikli ve elektronik atıklar da aynı şekilde tesisimize kabul edebiliyoruz. Onun hemen yanında tekstil ambalajlar var, giysiler var, e, tekstil ürünleri var. Bunlar da, e, biliyorsunuz, e, tüketim e, alışkanlığı var bizde.
Evet.
Bir, bir elbisemiz e, kirlendiğinde, bir elbisemiz kullanmaya e, yüz tuttuğunda tekrar yeni bir elbise alıyoruz. Tabii bu da sıfır atığın genel yapısıyla biraz yanlış bir davranış ama e, tehlikeli şey, e, tekstil atıkları çıktığında da burada tekstil atıklarımızı da burada e, depolayabiliyoruz. Tekrardan yeri, ya geri kazanıma gönderiyoruz ya da güzel bir şekilde dezenfekte ettikten sonra ihtiyaç sahiplerine de dağıtabiliyoruz.
Geri kullanımına çıkarabiliyorsunuz.
Geri kullanımla dağıtabiliyoruz. Onun hemen yanında e, diğer piller ve aküler dediğimiz. Şimdi kurşunlu piller dedik ama bir de diğer piller var.
Hmm.
Diğer pillerde bunlar şimdi e, tekrardan şarj edilebilir e, piller kısmına giriyor. Biliyorsunuz işte e, fener gibi tekrardan kullanılabilecek, şarj edilerek tekrar devam edebilecek piller.
Evet.
Bunlar diğer piller kısmına giriyor. Bunların e, geri kazanım işlemleri yapılabiliyor. Tekrar şarj edilerek. İçerisindeki o çinko, işte demir gibi malzemeleri alıp tekrardan yeni kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Aküler biliyorsunuz e, araçların aküleri oluyor, işte elektrikli malzemelerin aküleri oluyor, tekrardan şarj edilebilecek o kısımlar da oluyor. Hemen onun yanında e, sitotoksik ve sitotok, e, sito, sitostatik ilaçlar var. Bunlar da evlerimizde vakti dolmuş, süresi dolmuş, son kullanma süresi dolmuş ilaçlarımız oluyor.
Evet.
Bunları e, buraya da getirebiliyor vatandaşlarımız veyahut en yakın eczanelerinde koymuş olduğumuz atık ilaç kutularına aktarabiliyorlar. Biz de onları belirli günlerde, belirli saatlerde toplama işlemini yapıyoruz. Onun hemen yan tarafında da e, çok önemli olan, ilçemiz için ve ülkemiz için çok önemli olan, biliyorsunuz şu anda iklim değişikliği ve işte doğal kaynakların çok büyük miktarda kirlenmesinin e, konusu ele alındığı bir dönemde en çok ihtiyacımız olduğu, geri kazanıma en çok ihtiyacımız olduğu bir atık türü var.
Evet.
Bunlar yenilebilir sıvı ve katı yağlar.
Hmm.
E, mutfağımızda, restoranlarda kullanılan kızartma, evet, evet,
Üstüne basalım. Bunun üstüne basalım biraz böyle bir net bir şekilde, gür bir şekilde vatandaşlarımıza ve ev hanımlarımızı genellikle ilgilendiriyor.
evet,
Bu ev hanımlarımıza ve işletmelerimizde bu yağ ile ilgili olan işletmelerimize bir vurgu yapalım.
tabii, tabii.
Buraya davet edelim.
Evet, buraya davet edelim ve e, kesinlikle ve kesinlikle lavaboya dökülmemesini rica ediyoruz. Çünkü bir damla yağ atığının bir milyon suyu kirlettiği tespit edilmiştir. Çok büyük bir e, dönemdeyiz, kuraklık dönemindeyiz. Doğal kaynaklarımızı kirletmeyelim. Ev hanımlarımız, restoran sahiplerimiz, e, zaten şu anda restoran sahiplerine, lokantalara güzel bir şekilde toplama, biriktirme kaplarını bıraktık. Ve ev hanımları için de belirlenen noktalarda yağ bırakma yerlerimiz var. Oraya atabilirler, oraya biriktirebilirler.
Yani e, doğamızı kirletmeyelim. Çevre, doğa hepimizin. Kızılcahamam'ımız kirlenmesin, ülkemiz kirlenmesin. E, atık yağlarımızı güzel bir şekilde biriktirelim. Lavabolara dökmeyelim, çöpe atmayalım ve tesisimize veya en yakın biriktirme ekipmanlarının olduğu yerlere götürelim. Veyahut yapamadığımız bir şey varsa da Kızılcahamam Belediyesi'nin sosyal hesaplarından veyahut WhatsApp iletişim hattından veyahut iletişim hattı olan sıfır üç yüz on iki yedi yüz otuz altı on otuzu arayıp benim yağ atıklarım var, bunlarla, bunlarla ilgili kiminle görüşmem isteniliyor veya işte nasıl atabilirim diye sorulduğu zaman en yakın e, kişiye ulaştırılıp en güzel bir şekilde geri kazanımını yaptırmak istiyoruz. E, buradaki biriktirilen yağlar da tekrardan biyodizel olarak yakıt olarak kullanılıyor. E, bizim için çok önemli, ülkemiz için çok önemli, Kızılcahamam'ımız için çok önemli.
Evet.
Desteklerini bekliyoruz ev hanımlarımıza.
Evet, çok teşekkür ederim açıklamaların için ee, İsa Bey.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi e, şöyle bir animasyonumuz e, değil de bir videomuz var.
Evet.
Onu yayına getirelim.
Tabii.
E, bu videoda da emeğe geçen arkadaşlarımız var. E, Serkan Erlen hocamız e, buraya nasıl gelinir bir videosu hazırlamıştı.
Evet. Evet.
Onu da bu e, şehir merkezinden e, birincisinin atık getirme merkezine nasıl gelinir videosunu da bu araya koyalım.
Evet. Tamam.
E, şimdi vatandaşlarımıza da onu izletelim.
Tabii tabii.
O izlendikten sonra da tekrar buradayız.
Tüm vatandaşlarımızı da buraya bekliyoruz. Allah'ın izniyle çayımız, çorbamız hazır.
Kağıt, plastik, metal, cam, bunları ayır, sen kazan. Yemyeşil doğa, temiz hava, her şey bu kadar kolay. Kağıt, plastik, metal, cam, bunları ayır, sen kazan. Yemyeşil doğa, temiz hava, her şey bu kadar kolay. Dönüşüm başlasın, çevremiz temiz olsun. Atıklar geri dönüşüme kazandırılsın. Dönüşüm başlasın, çevremiz temiz olsun. Atıklar geri dönüşüme kazandırılsın. Kağıt, plastik, metal, cam, bunları ayır, sen kazan. Yemyeşil doğa, temiz hava, her şey bu kadar kolay. Kağıt, plastik, metal, cam, bunları ayır, sen kazan. Yemyeşil doğa, temiz hava, her şey bu kadar kolay.
Başlasın. Çevremiz temiz olsun. Atıklar geri dön.
Evet, vatandaşlarımızın da e, buraya gelme şeklini izledik.
Evet.
E, arkadaşlarımıza teşekkür ederiz emeklerinden dolayı. E, buranın da tam adresini verelim.
Tabii.
E, Kızılcahamam e, İsmet, İsmet Paşa Mahallesi diye geçiyor.
İsmet Paşa Mahallesi, e, Şehit Necip Oral Caddesi kırk altıya bir.
Evet, duydunuz. E, İsmet Paşa Mahallesi Necip Oral, Şehit Necip Oral Caddesi No kırk altıya bir adresinde birinci sınıf atık getirme merkezi bulunmakta. Vatandaşlarımızın atıklarını getirip bırakabileceği ve artı puanların da burada yükletebileceği bir sistemimiz de burada hali hazırda bulunmakta diyebiliyorum, değil mi İsa Bey?
Evet. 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 Mevcut. Mevcut. Evet, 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 evet.
Evet, burada da aynı şekilde Kızılcahamam Belediyesi'nin yapmış olduğu atıktım atık toplar oldum. Atık büs otobüsümüz şehir merkezinde atıklarını toplarken yetişemeyen mesai saati dışında veya işte hafta sonu atıklarını atmak isteyen vatandaşlarımız ve bundan da ekonomisine katkı sağlamak isteyen vatandaşlarımız buraya getirip atıklarını bırakarak burada tartım işlemi gerçekleştirdikten sonra elinde bulunan kartlarına atıklar yükleniyor ve ekonomisine tekrar katkı sağlamış oluyor. Bizlerden bu haftalık bu kadar. Atık getirme merkezimizi size tekrar tanıttık. Atıklarımızın yönetim planını, yönetme şekillerini ve yönetim konusunda sizleri detaylı bir şekilde aydınlatmış olduk. İsa arkadaşımıza, mühendis arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, aydınlatıcı bilgilerinden dolayı. Bizler de bu tür etkinliklerimizi, bu tür yayınlarımızı daha çok yapmayı planlıyoruz. Sizlere aktarmak için atık konusunda, sıfır atık konusunda aktarımlarımızı yapmak için sürekli değişik programlarla karşınıza çıkıyoruz. Ne olursa olsun hedefiniz sıfır atık olsun diyoruz. Ve burada emeği geçen başta Kızılcahamam Belediye Başkanımız Süleyman Acar'a teşekkür ediyoruz. Ve e, Kızılcahamam T V ekibi olarak Kerem Çaylı'ya, Aliksan Kayabaşoğlu'na, Mazhar Aslan arkadaşımıza ve bu programlarıyla bizleri e, harekete geçiren Nizamettin Öztürk hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinin emeklerine sağlık diyoruz ve haftaya değişik bir programla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dönüşüm başlasın. Çevremiz temiz olsun. Atıklar geri dönüşüme kazandırılsın.